Mesela içerideki renkleri değiştirmek istiyorsunuz. Ben şu an mavi, bunu kırmızı yapmak istiyorum. Yani bunu değiştirmek için buradan sesli komut tuşuyla gidiyorum bu sefer. Kırmızı ambiyans ışığı.
Tamam, rengi değiştiriyorum.
Buradan kırmızı ambiyans ışığı yapabiliyorsunuz. Ya da farklı renklere de geçebilirsiniz. Mercedes. Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Mor ambiyans ışığı.
Tamam, rengi değiştiriyorum.
Evet arkadaşlar, renklendirme de bu şekilde oluyor. Diyelim ki yukarıdan güneş geliyor. Cam tavanınızı kapatmak istiyorsunuz. Ya da açmak istiyorsunuz, tam tersi. Onun için de cam tavan perdesi diye bahsetmeyin. Store güneşliklerdir bunların isimleri. Store dediğinizde kolaylıkla algılayacaktır. Mesela gösteriyorum. Store'u kapat.
Store güneşlikleri kapatıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani